Ee, Kur'an-ı Kerim e, kıssaları e, ile alakalı olarak e, neler söylenebilir? E, tabii e, o konuda e, farklı e, cihetlerden e, nasıl yaklaşacağımızı biraz e, konuşabiliriz. E, her şeyden önce tabii şunu e, şuna dikkat etmemiz lazım. Bir, tabii Kur'an-ı Kerim Allah kelamı. E, Kur'an-ı Kerim'de konuşan e, zaman ve mekan üstü her şeyi biliyor. Bizim şu anda burada oturup e, Kur'an kıssaları hakkında e, konuşacağımızı, bunu müzakere edeceğimizi de biliyor. Şeyi, e, Peygamber Efendimiz'e e, Kur'an-ı Kerim'i e, gönderirken öyle düşünün yani. E, gelecekte de bin yıl sonra da bin beş yüz yıl, işte on bin yıl sonra da ne olacaksa onların tamamını sanki bir anda oluyormuş gibi hepsini biliyor. Öyle bilerek e, Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz'e e, gönderdi tabii. E, dolayısıyla e, şunun farkında olmamız lazım. E, Kur'an-ı Kerim'deki e, Kur'an-ı Kerim'deki bütün e, ayetler e, bütün zamanlardaki insanlara hitap ediyor. Yani sadece e, Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu dönemdeki e, insanlara değil, kıyamete kadar. E, peki e, genel olarak Kur'an-ı Kerim'de irtibat kurmanın e, yollarından bahsedebilir miyiz? Tabii ki bahsedebiliriz. Kur'an-ı Kerim'i okumanın bir normal bir okuma e, yolu vardır. E, herkes Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir, okur. E, normalde Kur'an-ı Kerim Arap dilinde nazil olmuş. E, işte Arapça bilen insanlar e, Kur'an-ı Kerim okuduğu vakit e, onu bir şekilde anlarlar. E, bu normal bir, sıradan bir okumadır. E, bir de ikinci bir okuma e, şekli vardır. O da biraz ilmi bir okuma. E, ilmi okuma dediğimizde e, Kur'an-ı Kerim okurken e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin e, şimdiye kadarki alimler tarafından, ümmet tarafından nasıl anlaşıldığını dikkate alarak okumaktır. İlmi okuma dediğim şey. Yani işte Fatiha suresini okuduğunuz vakit, Fatiha suresini okurken başta Peygamber Efendimizin beyanı olmak üzere işte sahabe-i kiram, tabi'in, tebau tabi'in, işte fukaha, şeyler, sufiler, kelamcılar, Binlerce e, alim ümmetin içerisinde e, Kur'an-ı Kerim okumuş ve mesela Fatiha suresini anlamış. E, onunla alakalı eserler yazmış. İşte ilmi okuma dediğimiz şey e, esas itibariyle e, bütün bir ümmetin birikiminin belirli bir e, sistematik içerisinde okunması demek. Bir de e, e, felsefi okuma diyebileceğimiz bir okuma şekli var. Normal okumayı başarmış olan, normal okumayı başarmanın ön şartı neydi? İşte dil bilgisi. O dili bilen insanlar Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde okuyabilir. Dil derken de ilk önce kastettiğimiz Arapça. E, Arapçayı bilenler e, okuyup oradan anlayabilirler bir şeyler. E, ilmi okumayı e, başaranlar e, nedir? E, bütün ümmetin Kur'an-ı Kerim'i ile irtibatı içerisinde varlığını nasıl sürdürdüğünü kavrama yönünde bir gayret sarf ederler. E, bu tabii çok çok önemli. Yani e, işte mesela işte Besmele'yi okurken aynı zamanda Besmele'nin hükmü nedir? Yani Besmele e, işte şeyde namazda Besmele okunur mu okunmaz mıdan işte Rahman ve Rahim ne demek? İşte Rahman ve Rahim'in e, ümmetin varlığı, insanlığın varlığı, kainatın varlığıyla irtibat içerisinde ne manaya geldiğine e, bakarlar, onu incelerler. İşte mesela Rahman dediğimizde kabaca o konuda sadece bir fikir vermesi açısından size söyleyeyim. Rahman e, denildiğimizde işin kökeninde bir rahmet var. Rahmet de aslında hayat demek. Dolayısıyla Rahman dediğimizde Rahman e, aslında e, bütün e, canlı cansız e, bitkilere vesaire canlılığı, hayatı veren anlamında Rahman. Rahim de e, insanlara peygamber göstererek onların manevi hayatını e, belirli bir düzen içerisinde yaşamasını sağlayan demek. Dolayısıyla e, maddi varlığımızla e, Cenab-ı Hakk'ın e, bizi yaratması ve varlığımızı sürdürmesini temin etmesini Rahman ismi ifade eder. Bizim e, belirli bir düzen içerisinde bir manevi düzen sahibi olarak hem aramızdaki ahkam, ahlaktı, hukuktu, siyasetti vesaire onlarla alakalı bütün o esasların e, peygamberler vasıtasıyla insanlara e, öğretilmesi ve insanların bu sayede kendi aralarında bir e, düzen içerisinde yaşama imkanı elde etmesinin de esasında e, Ra, şeyde Rahim ismi var Cenab-ı Hakk'ın. Şimdi ve Peygamber Efendimiz'i de Cenab-ı Hak e, tavsif ederken seni alemlere rahmet olarak gönderdim diyor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de demek ki bütün insanlığın maddi ve manevi olarak derin bir irtibatı var. İşte bunu e, bütün bir ümmetin e, şeyde e, asırlar boyunca, sırf bu ayetlerle alakalı olarak bunu söyledim, nasıl anladığı, hayat, hayatlara nasıl tatbik ettiğini e, düzenli belli bir yönteme bağlı olarak araştırarak okuduğunuzda ilmi bir okuma gerçekleştiriyorsunuz. Şimdi e, bir hususu sıradan okumayla alakalı bir hususu birazcık daha netleştireyim. Bunu sonra Kur'an kıssalarıyla da bağlantısını kurarız zaten. Şimdi şey söz konusu olduğunda diyelim mealler var elimizde. Şimdi mealler söz konusu olduğunda meallerin zaten büyük bir kısmında Arapça kelimeler kullanılır. Türkçenin de şöyle bir özelliği var. Türkçe'de kullandığımız, yani Arapçadan aldığımız kelimelerin büyük bir kısmı Kur'an-ı Kerim'deki manaları esas alınarak Türkçe'ye alınmış. Yani dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim'deki bütün kelimeler Türkçe'de kullanılıyor zaten. İşte Rahman, Rahim, Hamd, şükür, efendim, e, bela, iptila, e, rahmet, efendim, işte isim, e, değil mi? Hepsini şey yapabilirsiniz. Yani Allah, Cebrail, melek, e, dünya, ahiret, bunların hepsi bakın Arapçadan geçme. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de geçtiği manasıyla Türkçe'de kullanılıyor. Ama Arapçada bu kelimelerin çok daha farklı manaları var. Dolayısıyla Arapçada birisine işte diyelim bir kelimeyi söylediğiniz vakit onun şey yaptığı, anlayabil, anladığı mana hemen Kur'an-ı Kerim'deki manayla örtüşmeyebilir. Çünkü bir sürü manası var o kelimenin, farklı farklı manalarda kullanılıyor. Ee, Arapça konuşanlar o farklı manaları biliyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'le özel olarak iştigal etmediyse Kur'an-ı Kerim'deki kullandığı manayı dikkate almayabilir yani. Hep öyledir yani. Ama Türkçe söz konusu olduğunda Türkçenin öyle bir özelliği var. Türkçedeki kullanılan Arapça kökenli kelimeler Kur'an-ı Kerim'deki manası dikkate alınarak Türkçe'ye alınmış ve o şekilde kullanılıyor. Bizim normal on dokuzuncu yüzyılda, yirminci yüzyılın başlarında yaygın olarak kullandığımız Türkçe aslında kelimenin tam manasıyla Kur'an dilidir. Yani. Onun için Elmalı, Elmalılı Hamdi Efendi tefsirini hazırlarken hak dini Kur'an dili diyor ve e, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tefsiri diye de açıklıyor. Bakın bu çok çok önemli bir şeydir. İşte Türkçe sadeleştirilirken maalesef Arapça kelimeler atılırken e, Kur'an-ı Kerim'in e, ile irtibatımızda bu kelimeler atılırken birer birer koparılmış oluyor yani. Ona dikkat. Şimdi neden biz millet olarak bakın her şeye rağmen Bakın aradan bu kadar zaman geçmiş, yirminci yüzyıl içerisinde bir sürü cendereden geçtik. Millet olarak biz hala İslam ümmetinin bir adım önündeyiz. Neden? Bu işte Türkçenin sağladığı imkanlar bu yönden o kadar esaslı bir yerde ki millet olarak biz farkında olsak da olmasak da Kur'an-ı Kerim'in mana ikliminde yaşıyoruz biz. Varlığımızı öyle sürdürüyoruz. Öyle bir milletiz yani. Şimdi bunun buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi e, demek ki Kur'an-ı Kerim'i e, şey olarak e, Türkçe'de mealini e, okuduğunuz vakit aslında e, Kur'an-ı Kerim'deki e, kullanıldığı manalarıyla o kelimeler kullanıldığı için aslında mana olarak Kur'an-ı Kerim'de sıradan okuma noktasında herkes irtibat kurabiliyor. Orada bir mesele, sorun yok. Şimdi e, bu e, noktada e, şeyin e, peki Kur'an-ı Kerim'i sıradan okumanın e, önemi nedir, sınırları nedir? Onunla alakalı kısa bir şey söyleyeyim. Dini öğrenmek için e, Kur'an-ı Kerim okunmaz. Ona dikkat etmek lazım. Yani İslamiyet'i öğrenmek istiyorsun. İslamiyet'i öğrenmek için aç eline bir Kur'an al ve oradan e, Kur'an-ı Kerim'in mealinden dini öğren. Denemez yani. Niye denemez? Çünkü din aslında bir sistemdir. Din bir sistem olduğu için o sistemi bir bütün olarak öğrenirsiniz. Parça parça bakıp oradan sistem kurmazsınız. Şimdi şöyle düşünün. Sahabe-i kiramı o yönden birlikte düşünmemiz lazım. Mesela sahabe-i kiram, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Hatice annemiz, değil mi? Bütün binlerce, milyon, milyonun üzerinde milyona yakın sahabe var. Bu sahabenin hangisi Kur'an-ı Kerim'i okuyarak Kur'an-ı Kerim'den İslamiyet'i öğrendi? Hiçbirisi. Sahabe-i kiram İslamiyet'i Peygamber Efendimiz'den öğrendi. Peygamber Efendimiz nasıl yaşıyorsa ona bakarak onun onu örnek alarak aldılar ve üstlendiler. Ha, ümmet de daha sonra e, bunu bir bütün olarak şeyde tevatüren kesintisiz bir şekilde nakletti. Biz mütevatir bir şekilde, kesintisiz bir şekilde Peygamber Efendimizin yaşadığı din ile irtibat halindeyiz. Bütün ümmet. Bakın bu çok çok önemli. Yani şey söz konusu olduğunda, Kur'an-ı Kerim'i anlamak söz konusu olduğunda da yani demek ki bireysel olarak herhangi birileri tutup ben işte Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyacağım, Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyarak buradan din öğreneceğim derse yanlış bir şey yapıyor. Doğru bir şey yapmıyor. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle din öğrenmek farklı şeyler. Kur'an-ı Kerim hakkında meali okuduğunuz vakit malumat edinirsiniz, o kadar. Kur'an-ı Kerim'i anlamak istediğiniz vakit o zaman ilmi olarak okumanız lazım. Ne demek? Ümmetin bu konudaki birikimini Bir bütün olarak, yani adım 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 takip edip onu e, okumak lazım. Yani o onunla irtibatlı olarak okursanız şayet Kur'an-ı Kerim'de ilmi olarak irtibat kurarsanız. Şimdi de felsefi olarak Kur'an-ı Kerim okumak var. Felsefi olarak Kur'an-ı Kerim okumak için hem sıradan okumayı hem de ümmetin birikimine vakıf olacaksınız. Artı şu anda bütün insanlığın karşı karşıya kaldığı sorunları ve bütün insanlığın birikimini dikkat alacaksınız. Batı felsefesini, Doğu felsefesini, fiziğini, kimyasını, biyolojisini, sanal alemi, şeyi, yapay zekanın imkanlarını, bakın hepsini, matematiğini, astronomisini, hepsini, bütün birikimini dikkat alacaksınız. Ve sonra insanlığın karşı karşıya kaldığı sorunları şeyden hareketle, bütün bir ümmetin birikiminden hareketle Kur'an-ı Kerim'le irtibat içerisinde halletmeye doğru teşebbüs ettiğinizde Kur'an-ı Kerim'i felsefi olarak okumaya teşebbüs etmiş olursunuz. Bu da zaten her asırda birkaç tane insana nasip olur. Öyle herkes böyle şey yapamaz. Bunu başaran insanlara da müceddit, alim vesaire denir. Ona dikkat etmek lazım. Yani şey değil, bu bunları, bu sınırlara dikkat edici etmezsek şayet çok ciddi esaslı hatalar yapabiliriz. Şimdi gelelim kıssalar kısmına. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki kıssalar söz konusu olduğunda Kur'an-ı Kerim'in zaten şeyi en az yarısı kıssalardan oluşuyor. E, Ve temsilleri işin içerisine katacak olursak, e, temsiller de var Kur'an-ı Kerim'de e, çok sayıda. O temsilleri dikkate aldığımız vakit e, yaklaşık Kur'an-ı Kerim'in üçte ikisi temsillerden oluşuyor. Temsillerin alt başlığı da e, kıssalar. Geri kalan kısımda belli ölçüde e, şeyle alakalı hem akide veya e, doğrudan bizim e, fiillerimizle, amellerimizle alakalı ahkam ayetlerinden oluşuyor. Şimdi şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. E, Kur'an-ı Kerim'de acaba ahkam ayetleri dediğimizde bu ahkam ayetleri işte akideyle, inançla veya e, doğrudan doğruya gündelik hayatımızı yaşarken kendisine ittiba edeceğimiz e, hükümlerle mi alakalı? Ne kastediyorum? Mesela gündelik hayatımızı yaşarken ittiba edeceğimiz hükümlerin başında ne vardır? Kur'an-ı Kerim, şey, e, namaz vardır. Şimdi namaz söz konusu olduğunda namazla alakalı ayetler var. Fakat namazla alakalı ayetlerde namaz bize nasıl kılınacağı, namazın nasıl kılınacağı bize tasvir edilmiyor. İşte önce tekbir getireceksin, işte önce kıble, işte e, Şey, e, şeyle alakalı, namaza başlamadan önce işte abdest almamızla alakalı bir emir var, tamam. Ama sonra bunun işte niyetle, efendim kıbleye yönelmekle, işte e, iftitah tekbiriyle vesaire bunlarla alakalı o bütün ahkam söz konusu olduğunda bunları bir düzen içerisinde biz Peygamber Efendimizin hayatında görüyoruz. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki işte e, sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni namazı nasıl kılıyor olarak görüyorsanız öyle kılın. E o zaman namazın nasıl kılınacağını biz namaz kılmamız gerektiğini Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Ama nasıl kılınacağını Peygamber Efendimizin beyanı ile öğreniyoruz. Bu e, Müslümanlıkla alakalı bütün konular için geçerli. Yani ne olacağını Kur'an-ı Kerim söylüyor, onun nasıl uygulanacağını Peygamber Efendimiz öğretiyor ve bütün bir ümmet, düşünün, bir milyon insan mesela sahabe, hepsi aynı dini aynı şekilde Peygamber Efendimiz'den öğreniyor, üstleniyor ve naklediyor. Ve bu günümüze kadar, kıyamete kadar devam edecek bir şey. Şimdi demek ki e, ahkam ayetleri dediğimizde ahkam ayetlerinin böyle bir özelliği var. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'i e, parantez içerisine alarak ahkam ayetleriyle irtibat kurmamız da, sahih bir irtibat kurmamız da mümkün değil zaten. Olmaz. Mesela işte orucu nasıl tutacağız? Orucu nasıl tutacağımızın e, tasviri Kur'an-ı Kerim'de yok. Onun nasıl tutulacağını Peygamber Efendimizin hayatında onu görüyoruz. Aynı şekilde mesela işte faizin ne olduğu, ticaretin ne olduğu, onunla alakalı şeyler, işte cihadın ne olduğu, farklı farklı şeyler söz konusu olduğunda bunların hepsinin nasıl olduğunun örneğini Peygamber Efendimizin hayatında görüyoruz. Onunla birlikte Kur'an-ı Kerim'i dikkate al, okursak şayet işte doğru bir şekilde Kur'an-ı Kerim'le irtibat kurma imkanı elde ederiz. Şimdi şeyler söz konusu olduğunda, bu temsiller ve kıssalar söz konusu olduğunda da aslında biraz önce bahsettiğim şeye benzer bir şekilde ayrım yapabiliriz. Mesela bir örnek olması açısından söyleyeyim. Mesela Hazreti Musa ile Firavun arasında geçen e, e, hadiseler var Kur'an-ı Kerim'de. Onlar bize naklediliyor. Veya burada e, biraz sonra belki e, daha yakından bakacağız. E, şeyler söz konusu olduğunda diyelim Araf suresini okuyorsunuz. Belirli bir noktadan sonra e, başlıyor Hazreti Nuh'tan itibaren e, peygamberlerle alakalı olarak birer tane sahne.
e, Cenab-ı Hak e, bize anlatıyor. E, bir sahne sadece. Yani şeyle alakalı, Hazreti Nuh Aleyhisselam'la alakalı bir sahne. Peki bu sahnenin özelliğini nasıl anlayacağız? Değil mi? Bu kendi başına önemli bir soru. Benzer bir şekilde genel olarak hem emsal e, hem de e, işte temsiller ve temsillerin de bir formu olarak kıssalar tabii. Şimdi e, bunu e, bunu dikkate aldığımızda biraz önce ifade ettiğim gibi e, kıssaları e, okumanın ilk seviyesi sıradan okuma. Alırsınız ve Kur'an mealini veya Arapça biliyorsanız Arapçasını okursunuz. Okuduğunuzda orada Hazreti Musa ile Firavun arasında geçen e, hadiselerle alakalı e, Cenab-ı Hak bize neyi bildirmiş? Onu şey yaparsınız. Onu orada e, nasıl ne kadar anlatıldıysa o kadarını e, anlarsınız. İşte zahirini, Kur'an-ı Kerim'deki o anlatılan şeyin zahirini öğrenirsiniz. Dersiniz ki Kur'an-ı Kerim'de bu var. Bu işte şeydir. İlmel yakin olarak Kur'an-ı Kerim'deki kıssalarla irtibat kurmak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki kıssalarla irtibat kurmanın bir yolu da bir seviyesi e, aynel yakin irtibat.